Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ya Allah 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 Allah. Hayır, telif yiyeceğim. Atla şunu ya. Telif yiyeceğim. Arkadaşlar onların yüzünden telif yiyeceğim yani. Boş boş on sekiz dakika. Yanımda kedi var. Kedi kedi. Abi ne yapacağız biliyor musunuz? Hiç Survivor gelmiyordu.
Hafif sağda, hafif solda, düz. Düz kelimesini çok kullanmıyorum zaten, düz gitmemiz gerekiyor ya.
Hı hı. Abi ben altını... Acaba altın bulursam altın... Dur lan, demirimiz var mı?
Kulağında ben
Demirim var mı? Demir.
Dümdüz
Hiç mi yok? Kılıcım var lan bir tek. Bir tek kılıç mı var yani? Hem dalga geçiyorsun benimle.
Sağ.
Dominik'te şimdi Sercan Cemalcan'a karşı.
Ya sabır.
Sercan dörtte dörtle gidiyor bugün.
Abi madene gideceğiz bu bölümde o zaman.
dört oyun dört galibiyet. Evet, gerçekten çok motive, çok istekli Sercan var Dominik'te.
Maden vakti. Dur ya, bu yedekte dursun, bunu alayım.
Parfüm bayan mı erkek mi?
Ve yedi yedi oyun.
Anne sus!
Zara parfüm bayan mı erkek mi?
yedi sayının dördünü Sercan aldı.
Anne bir susar mısınız?
Çok kritik bir mücadele şimdi. Sercan Cemalcan'a karşı. Sercan mı Cemalcan mı?
Lan ne kadar... Abi.
Hazır.
Yok ya, taş toplamaya gerek yok. Kömür var burada lan, gel topla. Lan bu iş boşmuş.
yedi yedi.
Dur meşaleyi şöyle alayım.
Cemalcan önde. İki takım da çok istiyor bu ödülü.
Lan burası boş. Topla şunu.
Cemalcan önde.
Arkadaki kim olduğu ne olduğu belirsiz. Bağıran aptal malı tebrik ediyorum. Bu kadar fena götünü yırtmana gerek yok. Zaten kazanırsınız, ne biliyorsun?
Yavaşlar. Cemalcan az farklı önde.
Hangi takım bağırdı?
Evet Sercan koşturarak geldi Cemalcan.
O takım inşallah kaybeder. Gönüllülerse gönülleri tutuyorum.
Sercan.
Ama gönüllülerden bağıran birisi ise onlar kaybetsin.
Muhteşem performans. sekiz yedi oldu oyun. Dominik'te Sercan Rüzgarı. beşte beş.
Abi bir saate kırılacak ya birazdan. Ama mal ben niye bu kadar boş şey koydum ya. Etrafa dur iyi bakalım, demir memir görürüz. Demir falan kaçırırız.
Sen bütün arkadaşlarına şimdi hakaret etmiş gibi Emre atıldı an.
Hı. Hı, al şunu.
Sana ne oluyor?
Aha demir buldum.
Oo, bayağı bir fazla çıktı hem de burada.
Onunla konuşamam ki sen. O ne alakası?
Ne oluyor?
Benim canım isterse konuşurum oğlum, sana ne?
Sen burayla muhatap olacaksın.
Allah Allah.
Abi.
Cemal'a ver de etini o zaman.
Daha üç dakika oldu. Bu video kısa olacak.
Ne kime hak Sana ne oluyor?
Şarjım az. Hmm, yedi tane varmış.
Hala anlamıyorum ya.
Lan torçla şeyin seviyesi aynı be.
Hiçbir yerde hata yapmadım.
Aha.
Adam ikide iki attı.
Yukarıda da var.
Hiçbir yerde hata yapmadım. Ben burada konuşuyorum. Ya sana ne oluyor?
Hadi sen tamam sus.
Sen bir şey söylediğinde ben sana cevap veriyor muyum? Sen diyorsun ya söylemek lazım bazen.
Onunla alakan yok. Moralini bozuyor. Moral bozuyor. Moral. Moral
Hmm.
Ne morali bozacağım ya?
takım moralini bozuyor.
Demir vardı da.
Sen demin dedin ya biz biraz saldık.
Neyse dur alayım bari öyle.
Alacağız zaten.
Hadi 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 hadi.
Gelip kömürleri tekrar toplarım. Oo, zenginim abi. Evet, karakterim nasıl? Ee, şekil şükür yani. Kır şunu, kır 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 kır.
İki takım da çok istiyor bu ödülü.
Hı. Üf, on dokuz tane demir. Hemen geri gidelim. on dokuzunu da eritelim.
Sercan!
Birazdan video bitecek. Kısa video niye kısa video oldu diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar şarjım az yani, devamını getiririm. Biliyorsunuz ben video çekmemezlik yapmıyorum. Yapıyorum azıcıktır ama.
Yarın yarın acelesi yok.
Neydi?
Yarın yedinci videomuz gelecek.
Aynen, kartlı video.
Ailece çekeceğiz.
Kartlı bir videom olacak. Vlog. Vlog çekeceğiz adamım.
Vlog çekeceğiz size böyle.
Babam diyemiyor arkadaşlar.
Hadi.
Yanlış söylüyorsun.
Ben çıktım ki. Yok yine
<laughs> Baba YouTube yüzünden telif yiyeceğim be. Abi açlığımız çok az. Elmayı ye hemen. Ye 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 ye. Bir boka yaramadı. E, et. Ha. Etimiz varmış Allah'tan ha.
Şimdi Berkan'a laf
Biftek olsaydı daha iyi olurdu ama. Al şu üç ayrını.
Berkan abi bir şey
Dur ben gidip odun kız. Birkaç.
Demek isteyeceğim hep hepsini eziyorum. Onu
Al şunu.
Bak, bu Ne kadar çok yaparsan o kadar avantajın olur.
Gideyim ben. Ben şuradan odun toplayayım.
Adam sürekli çıkıyor işte.
Yarın arkadaşlar ailecek videomuz var.
Burada adam atıyor yani ikide iki.
Vlog.
Adamın el ayarı da oldu artık.
İşte biz de ben
Ama senin bu konuşman iyi değil yani.
Vlog.
Onu söylemeye çalışıyor.
Burada o dönem e, Berkan kötü, Cemal kötü, Yasin kötü. Bak boş ver demeyin. otuz üç yaşındayım, bize neyin olduğunu ben daha çok
Tamam ama
Yani Tamam diyoruz. Tamam, tamam diyoruz.
Abi iron kılıcımız var. Set, bir set kaldı. Onu da tamamlayalım. Acaba set mi yapsam şey mi yapsam? Şu atalım kömürleri. Abi demirimiz yok mu hiç? Aa, demirimiz kalmamış. Neyse. Şöyle gereksizleri hep atalım. Direkt direkt torçları morçları atalım.
Aycan Evrim mücadelesi sekiz yedi oyun. Her oyun finale dönüştü şu anda. sekiz yedi. Bu sefer ünler önde.
Hemen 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 hemen. Hiçbir şey gerekmiyor. Hiçbir şey.
Ünler sekiz, ünlüler yedi.
Şu stickleri alayım.
Aycan mı Evrim mi?
Hı.
Hazır.
Sağ. Hayır, düz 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 düz. Alttan. Pardon pardon pardon. Dümdüz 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 dümdüz. Sol, sağ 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 sağ.
Dümdüz dümdüz dümdüz.
Sağ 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 düz düz.
Aferin Evrim.
Kedi diyorum, bu ne ya? Kafası.
Düz.
Sen bana...
Düz aşağı.
Sen beni mi ısırdın?
Aşağıdan.
Ya yavru kedi hiç bu kadar acıtmıyordu bu hayvan. Niye bu kadar acıtıyor?
Yardır yardır yardır. Yardır yardır yardır. Sağ dur dur.
Ha, tamam, botumuz var.
Hemen sol. Evet dümdüz.
Botumuz var.
Aycan da geliyor.
Şimdi pantolon yapmam lazım. Ben uyuyayım, bunlar da pişsin.
Evrim önde.
Çıkar çıkar çıkar. Devam et.
Beraber geldiler Aycan'dan bir atak.
Birazdan videomuz bitecek.
Aycan atış avantajı.
Allah, alamadım.
Evrim attı. Aycan attı.
Dört oldu. Beş olmaz gerek. Beş de herhalde.
sekiz sekiz.
Aa, iki tane demir çıktı. Hadi. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ve bye bye.